Merhaba çocuklar. Ben Levent amcanız. Sizi çiftliğime götüreceğim. Hazır mısınız? Haydi benimle gelin bakalım. Bugün hayvanlarımız için taze yeşillikler biçtik. Evet, çiftliğimize yeni bir traktör almıştık. Beğendiniz mi çocuklar traktörümüzü? Evet. Şimdi sizi çiftliğimize götürüyoruz. Şu an hayvanlarımız yem bekliyorlar. Çok acıkmışlar. Merhaba sarı kız. Nasılsın? Bunlar çiftliğimizin koyunları. Çok acıkmışlar. Karabaş, nereye gidiyorsun? Karabaş 6 yıldır bizim çiftliğimizde. Evet çocuklar, bunlar da çiftliğimizdeki inekler. İneklerimizden her gün süt sağıyor. Sizler için peynir, yoğurt üretiyoruz. İneklerimiz çok acıkmış. Kimler benimle ineklerimize yem vermek ister? Evet, bahçemizdeki otlar yetişmişti. Sabah gittik, otlarımızı biçtik. Ve çiftliğimize yeni bir traktör aldık. Traktörümüzü beğendiniz mi çocuklar? İşte otlarımız geliyor. İneklerimize şimdi yem vereceğiz. İnekler ot yemeyi çok sever. Haydi ineklerim, size afiyet olsun. İneklerimiz çok acıkmış. Afiyet olsun ineklerim size. Akşama sizden süt sağmaya geleceğim. Evet, çiftliğimizdeki köpeklerimizi tanıtıyorum şu an size. Karabaş, Çomar ve Pati. Bunlar bizim çiftliğimizin köpekleri. Köpeklerimize her gün gidiyoruz, kemik getiriyoruz ve kemik yiyorlar. Çiftliğimizi koruyor köpeklerimiz. Çiftliğimizde atlar da var.